Evde tavuk burger yapacağız. Marinasyonlama işlemiyle başlıyoruz. 2 yemek kaşığı yoğurt kullan. Yaklaşık 50 mililitre sade soda, üzerine bir yumurta, bir tatlı kaşığı hardal, bir tatlı kaşığı soğan tozu, bir tatlı kaşığı sarımsak tozu, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı şeker, bir çay kaşığı karabiber. Tavuk göğsümüzün şu ince uç kısmını keseceğiz. Yani elimizde düz hamburger ekmeğinin içine sığacak bu kadar bir tavuk göğsümüz kalacak. Ve sonra çatalla marinasyonu içine çekmesi için küçük küçük delikler açıyorum. En iyi lezzeti almanız için de buzdolabında artı 4 derecede 12 saat kalınması gerekiyor.
Mısır nişastası kullanacağız. 1,5 su bardağı kakao, mısır unu ve tuz. Bir de kabartma tozumuz var.
Şöyle kıtır kıtır.
Şimdi panelediğimiz tavukları kızartma işlemine geçtik. 190 derecede yağımız bu arada. Şimdi 5 dakika tavuğumun bir yönü pişti ve onu şimdi çeviriyorum. Cheddar'ımı erimesi için tavuğumun üzerine koyacağım.